Depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta 32 yıldır market işleten 60 yaşındaki Vehbi Bozkurt, konteyner markette hizmet sunmaya başladı. Göksun ilçesinin Gücüksu mahallesindeki evinin altında marketi bulunan Bozkurt'un iş yeri 6 Şubat'taki depremlerde büyük hasar gördü.
Yeni geldi kardeş bunlar yeni.
Mahalledeki tek marketin sahibi olan Bozkurt'a dükkanını açabilmesi için Göksun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı tarafından konteyner verildi.
Selamünaleyküm abi. Üç tane ekmek verebilir.
Depodaki eşyalarını konteynere taşımaya başlayan Bozkurt, haftalar sonra dükkanını açmanın mutluluğunu yaşıyor. Bozkurt, marketinde gıdadan temizlik malzemelerine, oyuncaktan süs eşyalarına, hırdavat ürünlerine kadar 16.800 çeşit ürün olduğunu söyledi.
Elbistan depreminde ev yıkıldı. Ev çok hasarlı olduğu için eşyaları çıkarttık. Burada komşudan izin aldık. Buraya eşyalarımızı indirdik. İki tane evin altındakiler, su malzemeler gitti. Oyuncak kulübü gitti. Hırdavat da karşı tarafta. Yani konteyin karşı tarafında. Karşı tarafında. Şimdi satışa Allah ömür verdiği kadar da şeye devam edecek. Satışlara devam edecek, hizmete devam edecek. Millete hizmeti de artık devletin gücü de biraz azaltmak lazım. Yani devlette, bizim devletimiz biraz güçlerini azaltmak lazım ki yani bir yandan ev yapayım, bir yandan dükkana konteyner veriyor, bir yandan çadır veriyor. Devletime de ziyan olmasın diye, zayıf olmasın diye konteynerde satışa başladık.
He, kaç lira?
Ha işte 3,5 lira.
Hadi ben şunu ver işte, bir iki tane ver ya. Ne diyor?
Yani vatandaşın ihtiyacı su, kimisi çivi istiyor, kimisi kerpeten istiyor, kimisi pense istiyor, kimisi biber istiyor. Onlar da şu anda elimizden geldiği kadar bulup şey yapıp vatandaşın ihtiyaçlarını görmeye çalışıyor.